Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben sabah kahvemi yaptım. Henüz kahvaltı yapmadım. Sabah toplantımız vardı iş yeriyle online olaraktan. O bitti. Şimdi güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Yazlıktan dün geldik. Her yer uçuyor. Poşetler, şurada bir tane çanta var. Şuraları dolu. Bugün onları toplayacağım. Tabii evden de çalışıyoruz bir yandan. Biraz işlerim de var. Onları da yapacağım. Öyle yani. Yalnız insanın evi gibisi yok. Çok özlemişim. Evet, şimdi bebiş için kahvaltıda pankek yapacağım. Bebek pankeki. Tam buğday unu, bir tane yumurta. Tam yumurta kullanıyorum ben artık. Sarısını kullanmıyorum. Yoğurt, zeytinyağı, biraz da su ekleyeceğim. Hadi başlayalım. Ben bu pankeki çok seviyorum. Hem doyurucu oluyor, hem besleyici. Bebek de çok seviyor. Kendi de yiyebiliyor. O yüzden sık sık yapmaya çalışıyorum kahvaltılarda. Ben ölçüleri biraz göz kararı yapıyorum. Kıvamı şu şekilde olacak. Yani kek kıvamı gibi. Bu ideal oluyor. Şöyle yaklaşık söyleyeyim size. Bir tane yumurta, bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı koydum. 1,5 yemek kaşığı yoğurt, bir çay bardağı tam buğday unu, 1,5-2'ye yakında çay bardağı su koydum. İşte siz zaten kıvamını ayarlarsınız. Bu şekilde olacak. Böyle biraz akışkan olacak.
Evet, şimdi bilgisayardaki işlerim bitti. Evi süpürmüştük. Şimdi de sileceğim. Size şimdi efsane bir ürün göstereceğim. Şunu aldım. Mark Classic. Duşakabinler yani sabundan gözükmüyordu. Çok şey de geçirmiyor bunu, bu sabun lekesini. Dedim şunu bir deneyeyim. Vallahi çok güzel oldu. O yüzden öyle sıkıntılarınız varsa işte sabun, kalıcı sabun lekeleriniz, şunu almanızı tavsiye ederim. Gerçekten ben çok memnun kaldım. Yani ayna gibi oldu duşakabin. Evet, anneannemiz bize kocaman bir cici bebe aldı. Ben bazen kendim de yapıyorum ama artık biraz fazla yediği için yetişmiyor. O yüzden şöyle büyüğünden aldık. Bir de şöyle kavanozum var. Bunu çok seviyorum. Hatta bunun küçüğüne de filtre kahvemden koymuştum. Şimdi şu cici bebeleri buna koyacağım. Bakalım nasıl olacak. Bir şey diyeceğim, çok tatlı olmadı mı? Bir de ağzı vakumlu. O yüzden yani bayatlayacağını sanmıyorum. Bence çok tatlı oldu. Şöyle koyalım. Şimdilik, sonra zaten düzenleyeceğim. Hatta şurayı düzenlemem lazım. Olmadı ayrıca bir mutfak düzenleme videosu çekmeyi düşünüyorum.
Bu arada size şunları da göstermek istiyorum. Ben şunu eczaneden almıştım. Ya içinde artık bir kaşık kaldı. Eczaneden 30 TL'ye aldım. Bunu da dün aldım Migros'tan. 19 liradan 13 TL'ye düşmüştü. Yani bayağı bir uyguna geldi. Bunu da ben veriyorum. Bebiş de çok seviyor. İşte kahvaltılarda olsun, gece olsun. Bayağı güzel, yani almanızı tavsiye ederim. Evet, şimdi akşam yemeği için mercimek çorbası yapacağım. Evet, biraz zeytinyağı. Ben bu mercimek çorbasını daha önce de yapmıştım. Hatta paylaşmıştım da. Çok güzel oluyor gerçekten. Böyle aynı restoranda içtiklerimiz gibi altın sarısı renginde oluyor. Şimdi soğanla zeytinyağını şöyle ateşte kavuracağım biraz. Bir yemek kaşığı un. Şimdi bunu iyice kavuracağız. Fark ettim ki bu mercimek çorbası tarifini sizinle hiç paylaşmamışım. Bunu muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten yani lokanta usulü oluyor ve efsane. Şimdi bir su bardağı mercimeği ve bu kadar yeter. Bir su bardağı iyice yıkayacağım. Ve şimdi un iyice kavruldu. Mercimekleri ekledim. Onu da birazcık kavuruyorum. Evet, şimdi bir çay kaşığı kadar tuz. Az bir şey karabiber. Üzerine 1,5 litre su. 1 litre 5 su bardağı yapıyor. Şöyle 7 tane attım. Çorbamız kaynasın. Mercimek çorbası ile ilgili çok önemli bir püf noktası vereceğim size. Evet, çorbamız oldu. Mercimeklerimiz şişti. Bakın. Şöyle, şimdi bunu blenderdan geçireceğim. Burada da bebiş için muhallebi yaptım. Pirinç unu ve arı mama karışık.
Evet, şimdi buradaki meslek sırrını veriyorum. Zerdeçal. Mercimek çorbasını altın rengi yapan işte bu. Şöyle yani bir tatlı kaşığı kadar yeterli oluyor. Evet, çorbamız hazır. Bakın kıvamına, gerçekten tam bir lokanta usulü oldu. Yani denemenizi tavsiye ederim. Bir de bulgur pilavı yapacağım. Tereyağı koydum. Birazcık zeytinyağı koydum. Bir de şöyle siyez bulguru var. Bundan da bir bardak yapacağım. İçine de biraz nohut ekleyeceğim. Şöyle değişiklik olsun. Tereyağında sade pilav gerçekten çok güzel oluyor.
Onu şimdi değil. O sonra.
Bu mercimek çorbasına gerçekten bu sos çok yakışıyor. Yani mercimek çorbasında en sevdiğim yağ, nane ve pul biber. Şimdi bunu yakacağız. Ve bu vlogu da burada kapatıyorum. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.